Hepinize selam kaplanlarım. Bugün sizlerle birlikte kaplanlarım yeni eve yeni eşyalar aldım. O eşyaları yerleştiriyorum videosu yapıyorum. Hazırsak başlayalım. Kızım eşyaları nereye yerleştirelim? Annem dur kamerayı unuttun. Doğru kızım, kamerayı unuttum. Tamam, başlattık. Zaten selam demiştik. Selamladık. Tamam kızım. Hadi gel eşyaları yerleştirelim salonda. Tamam annem. Bazı çiçekler var ya, biraz onlardan da aldık biraz. Oradan daha çok alışveriş yaptık değil mi kızım? Evet anne. Bakın arkadaşlar, şöyle şeylerden aldım. Kızımın ihtiyaçlarını aldım. Kızımın bezleri falan filan. İşte bu yastık. Bu da bizim paramız. Para da aldım tabii ki. Bunlardan hmm, çok yastık aldık. Peçete. Kızımın ihtiyaç peçetesi tabii ki. Kızımın şeyleri, kızımın her şeyi. Canım meleğimin. Ona her şeyimiz, her şeyimiz ona feda arkadaşlar bu arada. Ay çok güzeller. Kızımın çiçekleri de bunların yanına koyalım mı? Ama anne birazcık yer aç. Tamam. Birazcık sıkış bakış bitiş olsunlar biraz. Ya da yok ya, bunlar çok yer kaplıyor. Ne yapsak ki? Hı. İşte. İşte bu kadar. Bir milyon takipçi yani. Tıkış bıkış olsunlar biraz. Tamam. Diğer çiçekleri de böyle yerleştirelim. Hadi bakalım. Kızım diğer çiçekleri de al. Yeni çiçeklerimiz de oldu. Oldu ya bizim artık. Birazcık açılsınlar mı kızım? Böyle birazcık böyle. Aa, yanlışlıkla kopardık kızım. Sulayalım mı geri? Annem neye sulayacağız Allah Allah. Artık bunun artık bir telafisi yok. Üzgünüm anne.
Dur kızım, belki bir e, şey vardır. Ya ama bir şey koptuğunda hep dikerdik ya bunu. Bu artık, bu artık saksıda olmaz artık. Buna yeni bir e, vazo alacağız kızım. Artık yeni bir vazoda duracak artık. Heh, kızım dikme şeyini buldum. Dikelim. Aa, ne yaptın anne? Ne yaptın anne? Dikti kızım saksıya. Evet, sula. Sula bir yenisi çıksın. Bunu atalım çöpe. Bazen birazcık saçmalıyoruz kızım, biliyor musun? Neyse kızım, artık bunu da yerleştirelim. Birazcık daha eşya aldık, sıkış pıkış. Neyse. Hadi kızım artık bunları da yerleştirelim. Mutfağa, mutfağa bunu götürelim kızım. Sen de bu gözlüğü tak. Yeni bir tane gözlük aldım bana bana. Ben sana daha uygun gelir. Evet, sana daha uygun. Bunlar zaten, bunlar zaten burada kalıyor. Ay, ay. Evet, üstüne döküldü. Neyse. Şimdi bunları alıp şey götürelim kızım. Şimdi bu eşyaları toplayıp senin odana götürelim kızım. Bunları da artık bir şeyler düşünürüz. Bakayım saat asılabiliyor mu? Bakayım şununla bir asılıyor mu? Arkadaşlar burada sadece bir denem, deneme yapıyorum. Evet, bunun sayesinde saat asılıyor. Bir dakika arkadaşlar, ya da ya da bir dakika, şu gözü daha iyi mi sanki bu? Evet, bu daha iyi. Şuraya asılalım. Şimdi bunları odaya yerleştir. Aa, bir dakika. Bunları buraya yerleştirdik mi bakayım? Yok. Şunlar burada kalsınlar kızım. En beğendiğin yastık şu değil mi? Bak. Bu senin en beğendiğin yastık. Hangisi senin en beğendiğin yastık kızım? Şunu da seviyorum, şunu da seviyorum kardeşim. O zaman bundan al kızım sen. Ben de şundan alayım kızım. Çilekliden alayım ya da şu ağaçlıdan alayım.
Ay daha bunları da mutfağa yerleştireceğiz ya. Eve anahtarım. Şöyle yapayım da. Bayağı bir fazla bir yastık olmadı mı kızım? Evet anne. Ya da ben şu maviden alayım ya. Bayağı yastık alışverişi yaptık he. Evet kızım, yeterli bir miktar yastığımız var artık. Artık yani. Ay bunu da böyle yerleştiremiyoruz. Diğeri yine gitti ya. Yine mi diğeri gitti ya? Diğeri sürekli kayboluyor ya diğeri. Hadi gel kızım yukarı da çıkalım. Çıkalım artık yukarı. Anne diyor eşyaları unuttuk. Tamam kızım, onları da alalım. Bunları da al kızım. Bunları da yukarı yerleştir. Şu peçeteyi de. Aa kızım hazır peçeteye demişken. Onu da bir lavaboya bir koyalım. Peçeteyi de artık bir lavaboya da bir koyduk. Yani paylaşmış diyelim. Yemedik ki paramı, paralarımızı. Kızım tamam. Hadi kızım ikinci kata çıkıyoruz artık. Ya bu arada benim odam şeydeydi ya. Alt kattaydı ya bu arada benim odam ya. Keşke bir oraya da bir uğrasaydık. Neyse. Neyse gel kızım gelelim. Gelelim buraya. Dur kızım gel şu ezik kıza da bir hava atalım. Tamam. Bak biz yine eve eşyalar aldık. Sen de alamadın tabii ki. Ben bir şeyini yastıkla aldık. Evet kızım sen bunu mu istemiştin? Efendim anne? Kızım bu arada bu buraya konulmuyor. Böyle uyuyor. Ondan sonra bu senin sarılma yastığın olsun mu? Bakayım diğerlerinin hepsinde mi öyle? Evet kızım birini maalesef seçeceksin. Bunu seçeceğim anne. Bu da benim sarılma yastığım olsun hani uyurken. Tamam bu da benim sarılma yastığım olsun. Tamam mı? Ben şimdi uyuyacağım anne. Tamam. Tamam kızım ben o zaman video çekmeye devam edeceğim. Şu kamerayı da bir alayım da. Kızım nasıl tutacağım ama ben kamerayı ya. Aa, bu arada bu senin, bu sende kalsın. Aa, bu arada oyuncakları da getirmedik. Dur oyuncakları da getirelim. Getirmedik, oyuncakları da getirelim bakalım.
Kızım bak bu arada en beğendiğin şey varsa kızım bak en beğendiğini buraya asalım. Bunu mu daha çok beğendin? Evet anne. O zaman bunu senin odana asalım. Pardon arkadaşlar. Bakalım ne bulacağız. En alttakini alalım. En alttaki daha iyi. Şu kalpliden alalım anne. Tamam kızım, o zaman asalım. Astık kızım. Prensesim yastıklarını da aldım. Çiçeğin sütlerini de koyalım kızım. Sütlerin burada kalsın sütlerin. Aa dur, gelmişken oyuncaklarını da şeye koyalım oyuncaklarını. Tamam anne, benim yiyeceğim. İyi geceler. İşte ben kızımın oyuncaklarını hemen yerleştireyim de. Bir dakika dur. Ay bunlar niye mi böyle altta kaldı ki? Tövbe tövbe. Neyse oyuncakları artık yeni bir kutu mu alsak? İşte bunları da hemen koyalım. Kızımın parlak parlak elbisesi. Neyse bunları da yavaşça götüreyim de. Bu yastıkları unuttum. Yastıkları da artık kendi odama yerleştiririm. De şu anahtarını alalım. Aa şu karpuzluyu da koyalım. Şu karpuzluyu da bir koyalım. Koydum. Şimdi de bunları altı. Şimdi de çok fazla yastık var ya. Nasıl yapacağız ki? Aa şu kahve makinesini de bari koyayım şuraya. Evet. Kahve makinesini de koydum. İşte bu kadar. Gayet de net. İşte işte şimdi altı falan yerleştirmiş. Aa elması da alalım. İşte elması da alalım.
Kaktüs de bir kızımın odasında mı olsa acaba? Evet ya, bir kaktüs de kızımın odasında kalsın. Yerleştireyim kızım hem kaktüslere bayıl, bayıl, çiçekleri çok sever. Hep kendi odasında kalmasını ister. Hep, ama bizim de odamız kendi odamızda kalmıyor. Salonumuzda kalınıyor tabii ki. Yine salonda kalıyor yani çiçekler. Yavaş ya. İşte indik. İşte indik aşağıya. Ama bunu kendi odama yaparım. Oh, evet. Kendi odamda geldim sonunda kendi odama da. Aa, ben buraya sandalye koyayım. Ya sandalye değil de koltuk mu acaba koysam? Böyle böyle, böyle bir koltuk falan mı koysam? Yok ya da şu pufu pufu koltuklardan koyalım. Şu paraları da şuraya koyalım. İşte bir şu yastıkları da koyayım. Şu maviyi de ki ya sileceğim ben bunu ya. Bitti işte. Puf puf artık koltuğum da var. Şimdi burayı da asacağım ve bitecek. Pardon. Pardon arkadaşlar. Nerede koyayım da. Tamam, asalım. İşte bir canım bitti. Şu, şu kolye artık bizde kalsın da. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Tekrar görüşene dek hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden on bin abone bekliyorum. yüz bin de like bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay ve görüş görüşürüz.